Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir kez daha W57'yi çekiyoruz. W57 biliyorsunuz artık Galatasaray Fenerbahçe derbisi gibi vukuatlı bir dünya oldu. Şimdi kendim yorum yapmayayım diyorum. Ama şimdi kardeşim ben tamam çekiyorum, tarafsızım ama ben kendim hani kendi kanalım diye bir oyuncu olarak mesaj atıp bir şey diyemiyorum <laughs> yani. Yasak mı tamamen bilmiyorum artık. Çünkü baya baya bir mesaj atıyorsunuz. Bu UDV konusunda hala geliyor. İki tane mesajı yani okuyacağım ve bu olaya bir kesinlik, bir çözüm getirelim. Çünkü yani gerçekten artık can sıkmaya başladı. Yani abi herkesin kendi fikri vardır ya. Kendi diplomasisi vardır. Buna kimse kimseye karışamaz. Ben senin diplomasine karışıyor muyum? Karışmıyorum. Sen de benimkine karışma abi. Abi beni yönlendirmeye çalışıyormuşsun gibi bir şey oluyor bu. Ben size karışıyorum. Siz de bana karışmayın abi. Ben herkesin özgür iradesine saygı duyuyorum. Oyunun başında Soylu bizdeydi. Sonra Erol'a geçti. Biz bir şey dedik mi? Demedik. Burada ASK klanı tuttuğu isyanı destekledi. İsyanı buraya taşıdı. Ben bir şey dedim mi? Demedim abi. Teberistan gitti karşıya geçti. Ben bir şey dedim mi? Demedim abi. Yapmayın abi, gözünüzü seveyim ya. Siz niye böyle durup dururken habire bana mesaj atıyorsunuz, habire laf atıyorsunuz? Ben yani şu oyunu gerçekten kardeş kardeş oynamak istiyorum. Benim diplomasime karışmayın abi. Yani güzel güzel bana mesaj atın, güzel güzel konuşalım, anlaşalım. Burada anlaşılmayan şey ne? Ben onu anlamıyorum yani şu anda. Şimdi 3 arkadaştan mesaj var. Yani birçok mesaj var ama yayınlama diye atılanlar var ama bunlar yayınlansın diye atılanlar var. Onları okuyacağım size. Çünkü ona da saygı duyuyorum ya. Yapmıyorum gene yani. Şimdi Error'dan bir arkadaş demiş ki sizin için söylenecek çok şey var ama 5 sayfa yapar. Size çok kızıyorum. Video çekiyorsunuz. Amenna ama bazen bakın bazen tarafsız olamıyorsunuz. Bizler hakkında söylenenlerin hepsi yalandır. Doğru değildir. Ya şimdi tamam bak hepsi yalandır, doğru değildir diyorsun. Kestirip atıyorsun diye. Sen şimdi burada yalan söylüyorsun. Ben bir şey diyor muyum? Asker atmayan, destek atmayan, online olmayan, sarı yakan kişiyi sizler ne yapardınız? Tamam amenna. Biz de bizimkiler de topluyor. Biz şu anda mevcut bir klan olmadığımız için ve ben de biraz da iyi yönetiyorum. Ben atıp toplamıyorum abi. Bizimkiler hala duruyor. Ben kalanların hepsine savunma bastırıyorum. Savunma bastırıyorum. Gene oynattırıyorum. Ha, gene gelecek. Bırakacak olan varsa da zaten iyi niyetime karşılık bana söylüyorlar. Bırakıyorlar. Ben köylerine UDV veriyorum. Yani bu mu suç?
Ama tamam, normalde karşındaki rakip sağlamsa bunu atıp toplaman lazım ki senin atıp toplamana da gerek yok. Oynamayan kişinin zaten sana bunu söylemesi lazım. Söyleyip geri plana gitmesi lazım. Arka taraflardan köy alması lazım. Onu da anlatacağım şimdi. Kişiyi sizler ne yapardınız? Atardınız. En basiti bizler de klanlarımızın sağlığı için bunu yapıyoruz. Tamam. Parati zaten çoğunlukla alt üst bölge o yüzden dağıldı yani o şey ileri bölge. Bize en büyük zararı düşmanlarımız değil içimizdeki pasifler vermiştir. Bir konu daha var. UDV'yi aşağıya getirmeye çalışıyorsunuz. Sizce bu etik midir? Etiktir abicim. Etiktir. Bak bu konuyu bana sürekli söylüyorsunuz. Ben burada yine rant yapmak için veya işte psikolojik baskı yapmak için söylemiyorum. Ama sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz. Abi ben bu dünyaya kiminle girdim? UDV ile girdim. Ben bu dünyayı UDV ile kapatacağım diye girdim. Ve bir yönetici olarak Parati'nin eşkiyanın bir yöneticisi olarak ben kardeşim kardeş klanımı, müttefik klanımı kendi topraklarıma taşıyorum. Yani savaşı biraz daha kolay. Kendi klanımda kapatamıyorsam, Parati kapatamayacaksa müttefikim kapatacak abi. Ben kime yardım edeceğim ya? Anlamıyorum. Bak Error klanından yazmışsınız. Şimdi Error'a soruyorum. Hatta Error'a sorum derken Bayukula'ya sorayım orada kapıştığım çocuk. Abi o zaten yorumlarda doğru bir şekilde yazacağına inanıyorum. Şimdi Error hesap silse, Error dağılsa, hesap silse ve ama dese ki Bayukala ben yanımdaki 3-5 arkadaşımla devam edeceğim dese. Abim isyana yardım etmeyecek mi ya? Dünya kapatsın diye. Tutup da Tuğra'ya mı yardım edecek? Parati'ye mi yardım edecek? UDV'ye mi yardım edecek? Bu adama bir sorun bakayım. Bu adam kime yardım edecek? İsyana yardım edecek abi. Niye? Çünkü isyanla müttefik adam. Ben de kendi müttefikime yardım ediyorum abi. Kendi müttefikimi kendi topraklarıma taşıyorum savaş olsun diye. Ne şimdi sen beni bitireceksin? Benim zaten Parati zaten oyunun başında ilk oyunu salanlardan bir klan. Saldı ama ben hala burada kendi klanımda oynamaya, şurası komple benim klanım abi. Ben kendi klanımda oynamaya çalışıyorum. Ne yapacağım şimdi? Ben bu adamı buraya taşımayacağım. UDV gelmek istiyor. Yok gelme abi. Önce isyan bizi yesin. Error bizi yesin. Siz ondan sonra gelirsiniz. Ya böyle bir şey var mı abi? Lütfen ya. Lütfen ama ya. Şimdi o zaman beni zorluyorsunuz. Sen UDV'yi gelip kendi topraklarında yenemiyorsun. Ben taşıyorum. UDV'yi gidip adamları kendi toprağında nasıl yeneceksin? Kendi kıtasında nasıl yeneceksin peki? Böyle bir saçma soru mu var? Ben kimi taşırsam taşırım abi. Ona siz karışamazsınız ya. Biz normal savaşımızı verelim. Kardeş kardeş oynayalım. Aha bak ben de girdim sizin topraklarınıza. Ama burada savaşıyorum abi.
Ha orada sen bir işe yaramıyorsun abi. Biz seni böcek gibi ezeriz falan. Ezin abi, ben bir şey diyor muyum size? Ben bir şey diyorum. Ha barbarlar elimde kaldı orada. Şu barbarları alın benden ya. Saldırmıyorsunuz da artık. O barbarlar benim bir işime yaramaz orada. Ben büyük köylerinizin peşindeyim. Ben orada zaten bak tekrar söylüyorum. Ben orayı kazanacağım diye oraya gelmedim. Ben orada zaten bir şey yapamam. Benim oradaki amacım psikolojik baskı. Ve bunu da yapabiliyorum orada. Bak orada dağılıyorsunuz abi. Oyunun başında gitmişim, sen orada bir şey yapamamışsın. Şimdi gelmişsin bana orada saldırıyorsun, indirmeye çalışıyorsun. Geçmiş olsun artık, bitti. Ben oradan daha kolay kolay atamazsın. Neyse bu konuyu daha teferruatlı konuşacağız sizinle. O başka bir videoda çekeceğim onu. Ama sizin şeyinize baskı yapmadan çekeceğim. Oyun ahlakına yakışır bir hareket değildir. Niye değildir anlamadım. Her şeye amenna derim ama dünyanın öbür ucundaki bir klanı aşağıya indirme çabasında bulunan bir klanı asla tasvip etmiyorum. Yapılan şeyler hiç hoş değildir. Şurada ağzımızın tadıyla oyun oynamaya, eğlenmeye çalışıyoruz. Teşekkürler, selamlar. Ya kardeşim <laughs> tamam. Ne yapacaksın şimdi? Burada ben tamam Error'la kafa kafaya olduğumu düşünüyorum. Bayağı bir mücadele veririz. Ama şu an benim burada hani isyan çok koordineli savaşıyor. Bir kere hop yaptılar zaten. Fazla köy vermedik herhalde yukarıda. Gene geleceklerdir. Benim burada isyana parite olarak şurada benim gücümün yeteceğine inanmıyorum. Adamlar koordineli ve güzel savaşıyor. Ha ben Error klanına kötü klan demedim. Hiçbir zaman demedim. Bunu da yanlış anlıyorsunuz. Bir şey deyince hemen yanlış anlıyorsunuz. Güzel organize olamıyorsunuz diye söyledim. Ha güzel organize bazen olamayız abi. Bazen olamayız. Bak ben de şu anda kendi klanıma güzel organize yaptıramıyorum. Son zamanlarda hiç operasyon gördünüz mü? Yapamıyorlar abi. Güzel organize olamıyorlar bazen. Bazen de oluyorlar. Ha, bazen yaptıramıyor biliyoruz. Olabilir abi. Denk gelir. Biz de 49'da yaptık aynısını. Yaşadık. Yapamadık bir türlü operasyon. Habire saldır, habire saldır. Ondan sonra dağıldık gittik. Ne yapayım abi? 3 klan komple eşkıyaya daldı. Biz bir şey dedik mi? Sen de deme abi benim diplomasime bir şey deme. Benim diplomasime karışamazsın. Kimi getirirsem, kimi çıkarsam yapamazsın. Lütfen herkes kendi oyununa baksın. Kendi diplomasi ayağına baksın. Biz bir hamle olduğunda ona karşılık bir hamle yaparız sadece. Ha şartlar eşit miydi? Kardeşim oyunun başında şart eşit miydi burada paritede? Siz hem error hem isyan ikiniz birden daldınız. Burada eşit miydi? Değildi. Ben bir şey dedim mi? Ben orada tek başıma savaşırken klan bir şey dedim mi abi? Demedim. Sen niye şimdi diyorsun?
İsyandan bir arkadaş da yazmış. Yok, ben diğer oyuncularına yine kızmıyorum. Ama lütfen mantıklı düşünelim ya. Lütfen. Ben burada savaşı kazanmaya çalışıyorum abi. Hocam ben seni zevkli bir adam sanardım. Oyunu UDV kazanacak belli oldu. Hangi dünyada böyle bir şey olmuş? Ben ilk defa görüyorum. Tuğra B ile birleşti. Daha korkak oldu. Tuğra Error klanı ile savaşacağına UDV ile savaşsa belki bir heyecan olacak. Abicim şimdi adam burada anlaşmış. Tamam mı? Ortak düşman Error. Şimdi adam diyor ki ben diyor Error'u bitiririm. Sen de diyor isyanı bitirirsin diyor. Ondan sonra diyor dünyanın kalanıyla kapışırız diyor. Şimdi adamın diplomasisi bu. <laughs> Senin istediğin adam yapmak zorunda mı? Sen de şimdi Turan'ın bir adamı olsan, Turan'ın içinde bir yönetici olduğunu düşün. Şimdi böyle bir karar alıyorsun. Mantıksız mı? Ha? Yani diyorlar ki abi şimdi biz Tuğra'yız seninle. Şimdi adam akıllı konuşalım. Diyoruz ki abi biz Error'u bitirelim. UDV'nin başkanıyla konuşuyorsun. UDV sen de isyanı bitir. İsyanla kapışın. Sonra biz sadece biz kaldıktan sonra dünyada bir kapışalım abi. Oturalım masaya tekrar konuşalım. Abi sence mantıklı değil mi? Yani neyin derdindeyiz abi? Adam sırf sen söyledin diye burada dönüp iyi UDV'ye vursun. Sen ne yapacaksın? Error ne yapacak? Burada Error serbest kalacak. Sen de Error'la birleş bize vur. Çok güzel plan yapıyorsunuz ya. PRT klanları Error ve isyanı bitirecek. PRT klanı Error ve isyanı bitirecek. UDV'nin desteği PRT klanına olmasa inanıyorum ki Error yalnızca PRT'yi bitirirdi. Ya kardeşim siz niye abi kızacağım şimdi. Ya PRT zaten oyunun başında zaten kaybetti. Bıraktı zaten. PRT diye bir şey yok. Ben bunu her defalarca söylüyorum bunu size. Yani PRT zaten burada toplama bir klan olarak başladı. Yani aralarda serpiştirilmiş sadece iyi oyuncuları vardı. O kadar. Ama aralarda serpiştirilmiş birkaç tane iyi oyuncu bir şeye çare edemez. Bitti. Ben bile burada kendim ekibimle oynamadım ki. Tek başıma geldim. Hatta oynamayacağım diye geldim. Gene oynuyorum abi. Nereden kaldıysam bir şekilde oyunda kaldım yani. Ama benim burada ekibim yok. Ben yoksa benim tanıdığım da çok. Ben buraya getirirdim kendi ekibim. Hatta oyun içinde UDV'nin içindeki adamlar da yanıma ışınlanacaktı. Yok dedim, oynamayacağım dedim. Yoksa ben buraya bilmez miydim abi kendi ekibimi toplamayı?
Factor'ı toplamayı, Deathwar'ı almayı, ne bileyim Gökhan 14'ü almayı, Lord Lazar, en üst seviyedeki oyuncuları ben buraya toplamasını bilmez miydim abi? Hadi savaşın bakayım, o zaman aynısı olacak mıydı? Bir klanda 30 kişilik bir klanda 30 tane üst düzey oyuncuya senin burada gücün yetecek miydi? Burası o zaman karışacaktı abi. Ama biz zaten oynayacağız diye yani eşkiya çok rahat bir şekilde oynadı yani. O kadar fazla kasmadık da yani. Ama isyanı ben gene bak bu konuşmalardan sonra ben burada bana kötülendi diye, PRT kötülendi diye söylemiyorum. Ben isyanı oyunun en başından beri takdir ediyorum. Adamlar gerçekten kiliseli dünyada, tapınaklı dünyada oynamayı biliyorlar. Adamlar gerçekten organize saldırıyor. Hakkını yiğidi öldür ama hakkını yeme. Ha, aynı şekilde Tuğra da hiç bozmadı. Adamlar yanından abi vura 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 gidiyor. Bunu Error da çok iyi biliyor. Kimse yalanlayamaz. Adam çok güzel operasyon yaparak vurup vurup gidiyor. Aynı şekilde UDV'de tamam UDV toplama klanı olabilir şu anda çoğunluğu. Ama iyi organize oluyorlar abi. Ama biz abi senin demenle gerek yok. Biz zaten hiçbir zaman yani organize olmadık. Ve hala ben burada tek başımayım. Bu alt kısımda ben tek başıma şu anda oynuyorum. Şu klan komple benim abi. Şu klan komple tek bir klan olarak düşünün. Ha, üst tarafı da artık ya bir klan ya iki klan olarak düşünün. Biz böyleyiz abi. Çok rahatız. Rahat takılıyoruz. Free. Biz oynadık demedim abi. Biz hiçbir zaman parçaladık demedim. Yok error, error zaten bak. Error'a da söylüyorum bak. Yine söylüyorum. Yine söylüyorum. Özellikle tehlike ekibi. Yani özellikle ben şurada kapıştığımda adamlarla bir köy için ben 24 saat kapıştım ya. O köy belki 30 kere gitti geldi, gitti geldi. Yani adamlar artık en sonunda abi bize gel bize gel <laughs> dediler. Ama tabii ki bir klanın yöneticisini alamazsın. Bir klanın yöneticisini alman demek buranın komple error olması demek. Olmazdı. Ama gurur verici bir olay. İstemeleri güzel bir şey. Ama dediğim gibi yani baya baya bir kapıştık ve gerçekten kendileri çok güzel organize oluyorlar. Beni de <laughs> bazı köyler alamayınca arkasına en son savunma atarak aldılar. İsyan bitirecek. UDV'nin desteği PRT'yi bitirirdi. Bu oyunu bozan iki klan var. Birincisi Tuğra. Nedeni de o büyük korkaklığı. İkincisi ise PRT klanı. Onu da tek amacı belli. Dünyayı kapatma isteği.
Belki sen diyebilirsin ki ben dünyayı kapatmak için oynamıyorum. Hayır, oynuyorum. Ben dünyayı kapatacağım ve o listede de olacağım. Görürsün. Ama klanın tek ve tek amacı bu. Keşke şu oyundan biraz keyif alarak oynasaydık. Ben zaten savaşı kazanalım diye her şeyimi feda ediyorum. Yani bunu senin görmen lazım. Eğer ben de diğer dünyalardaki gibi puana ve birinciliğe oynamış olsaydım zaten şu anda ben de kafadaydım. Ama ben şu anda onun peşine düşmüyorum. Bana da sayısız köy veriyorlar. Her yerden çağırıyorlar. Ama ben köylerin peşinde değilim şu anda. Ben şu anda bak yine söylüyorum. Ben bunu düşman olarak söylemiyorum. Beni yanlış anlıyorsunuz. Ben oyunun içindeki kendi amacımı söylüyorum abi. Ben error bitmesi için mücadele ediyorum şu anda. Şu anda kafamda isyan yok. Ha, yukarıda kendi klanımı isyan tarafına bıraktım ama kendim şu anda aşağıda error'u parçalama peşindeyiz. Bak error'a ben buradan da aldım. Tuğra buradan geliyor. Yani bir şekilde bu error'u buradan yok etmemiz gerekiyor. Ve emin olun error parçalanıyor. Yani kendi içindeki çoğu oyuncu belki %70'i veya %80'i şu anda kafasında bitirdi artık. Kim ne derse desin. Görünüş zaten bu. Ha, ben bitti dediğim için bitmiyor. Zaten bitiyor. Bir organize yok. Ha, organize olmaya çalışıyorlar. İçlerinden bir tanesi çıkıyor. Tamam diyor abi diyor ben organize edeceğim diyor. Tamam, ona da hak veriyorum. Mücadelesini veriyordur belki. Vermiştir de. Ama elemanların da şartsız, şurtsuz o yöneticiye bağlanmaları gerekiyor. Yani çok iyi bir adapte olmaları gerekiyor. Bir de tabii ki moral de gerekiyor. Ve bu şekilde olur. Ben error silinsin diye bir şey istemedim zaten. Ama savaşımız bu. Yani birileri kazanacak, birileri kaybedecek abi. Ne yapayım? Ben kendi klanımdan zaten vazgeçtim. Kaybetti zaten PRT. Ben bir şey demedim ki. Evet bu. Bir oyuncu da şeyden yazmış. Error klanından. Hocam selam. Ben 8 yıl aradan sonra tekrar başladım. Oyuna neredeyse bütün çevrem oyunu bıraktı. Ya da oynayanlarla da iletişime geçemedim. Kendime güvenebileceğim bir aile arıyorum. W57 Error'da olarak hata yaptım. İçeride casus var. İçeride yöneticiler ilgilenmiyor. Çok basit köy veriyoruz. Sistem yok. Bireyselde çok başarılı hamleler yapabilirler ama vizyoner olarak ileri görüşlülük yok. Günden güne yaklaşan tehlikeyi görmüyorlar. V58'de veya klasikte bildiğin gerçekten sırt sırta verebileceğim kişiler varsa yönlendirirsen sevinirim. Şimdi Ben ona da yazdım. Burada şeye de yazıyorum. Seni yönlendireceğim kimse yok. Birincisini şunu söyleyeyim. Error kötü bir klan değil. Error güzel bir klan. İyi bir klan. İyi de oyunculara sahip. Ama sen şimdi yenisin. Tutup da sana adamlar her şeyini güvenip seni koruyamaz veya mücadele edemezler. Bu bir alışma sürecidir. İşin içinde hiç yokken girersin. Atıyorum Error tehlike ekibine, hem onlara ayak uydurursun hem de onlar sana ayak uydurur. Artık Error tehlike ekibindesin demektir. Benim klanıma gelirsin, bana ayak uydurursun, ben sana ayak uydururum, artık bizimlesin demektir. Bu kötü oldukları anlamına gelmiyor. Klan gerçekten şu anda bayağı bir çırpınıyor veya çabalıyor veya düzelmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok iyi, geçen gün çok iyi operasyonlar yaptılar. Gene bayağı bayağı köylere saldırdılar. Bayağı bir kamilerini kestiler. Ama tek köylere, yani her üç tarafta tek köye niçin bu kadar kami harcadılar onu da anlamadım. Neyse. İkincisi, ben sana yardım edemem. Şöyle, ben seni şimdi tutar bir tane klana koyarım. Atıyorum eşkıyaya koydum klasikte. Kardeşim şimdi eşkıyada kimse seni tanımaz, etmez. Sen şimdi gidersin bir yere girersin, destek istersin, atmazlar. Sürekli zırt pırt bana dönersin. Ben senle yani ilgilenemem. Senin gibi kaç kişi var? O yüzden sana ve senin gibilere tavsiyem şu. Şöyle yapacağız. Nasıl yapalım? Bir saniye. Yanlış da yönlendirmeyeyim sizi. Nasıl yapalım? Klasikte ve 58'de sen oyna. Kendine hani bir dünya oyna, böyle kendine ya bir ekip bulacaksın. 2-3 kişilik yeniden kuracaksın o ekibi, güvenilir. Ya da iyi bir klana gireceksin. Artık kendini o klanın artık bir ferdi sayacaksın. Yani o şekilde yapacaksınız ama alışma süreci gibi düşünün. Alışana kadar bu şekilde mücadelenizi vereceksiniz. Başka türlü olmaz. Çünkü bu oyunu bize tekrar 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 oynatan sebep bu hainlikler, bu güzel dostluklar, bu entrikalar, bu diplomasi, hepsi. Ama dediğim gibi kimse kimsenin diplomasisine karışamaz. Bak ben bugün Vegas'a diyorum ki senin durumun ne? Geçen arıyorum. Vegas bana diyor ki abi biz nerd'üz, biz yeni dünyayı bekliyoruz. Şimdi tutup da Vegas ben yok ben isyanla bir oldum veya yok ben error'la bir oldum, error'u destekleyeceğim dese ben adama bir şey diyemem ki.
Diyemem. Anca derim ki lan tüh be keşke bizden olsaydı derim. Başka bir şey diyemem. Yani ben onun diplomasisine karışamam. Siz de aynı şekilde bize başka dünyalarda yapmadılar mı? Ha ben şimdi belki bu dünyayı kazanıyor olabilirim ama herkes için söylüyorum. Bir dünya kazanıyorsanız emin olun 3 dünya kaybediyorlardır. Yani her dünyayı kazanamazsın abi. Çok zor. Evet, bu videoyu burada kapatalım. Evet, diğer videomuza geçelim. Kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz.